Burası Libya hükümetinin kontrolündeki cezaevlerinden biri. Cezaevindeki çocuklar Hafter milisleriyle yaşanan çatışmalar sırasında yakalandı. Onlar 18 yaşına cezaevinde girdi. Hafter saflarına katıldıklarındaysa 15-16 yaşındaydılar.
عمر عبد الله محمد سويدي.
Adım Abdülkadir Yasim, 18 yaşındayım. Hafter milislerine katılma sebebim işsizlik. Hafter bize ayda 1200 dinar veriyordu. 4 ay aralarında kaldım. Sivilleri katlettiğini bilmiyordum. Hafter'i bize koruyucu olarak tanıttılar.
Cezaevindekilerin anlattıkları Hafter'in çocukları kandırmak için kendisini farklı tanıttığını ortaya koyuyor. Hedefinde ise genellikle maddi durumu iyi olmayan ailelerin çocukları var.
لعند حفتر من خاطر نبي وظيفة ونبي عمل.
Sabrata'da eğitim verildiğini ilan ettiler.
كملتش قريت يعني.
Bunu duyunca onlara katıldım.
تدريب عسكري، استراحة، استعداد.
Eğitim vereni tanımıyorum, korkuyorum ve pişmanım. Hafter için savaşmaya zorlanan tüm çocuklara okullarına dönmelerini söylüyorum.
شنو نيتي إن شاء الله
Hafter bizi mahvetti.
في الجيش حماية البلاد.
Hüseyin 19 yaşında. O da Hafter saflarına katıldığında 18 yaşının altındaydı. Niçin savaştığını bile bilmiyordu.
İşe ihtiyacım vardı. Paraya ihtiyacım vardı. Sabrata'da 107. Eğitim Kampı diye bir kamp var. Orada eğitim gördüm. Hafter'in çocukları öldürdüğünü bilmiyordum. Savaşa katıldığım için okulumu tamamlayamadım. Girdiğim ilk çatışmada esir düştüm.
Tarık'ın anlattıkları da benzer. Hayallerinde düzenli bir iş ve oturabileceği bir ev vardı. Ancak Hafter güçleri hayallerini de geleceğini de çaldı.
Hayalim herkes gibi normal bir hayattı. Düzenli bir maaşım ve evim olsun istiyordum. Önce ayda 1200 dinar vereceklerini söylediler. Sonra tek bir kuruş vermediler.
Cezaevindeki tablo ve çocukların anlattıkları, ülkenin doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri Hafter'in çocuk savaşçı kullandığına dair iddiaları doğruluyor.
Evet, Elif Akkuş ve kameraman arkadaşımız Oğuz Karatoprak'ın özel haberi ki bu haber dünyada da ses getirecek bir haber olduğunu da belirtelim sevgili seyirciler. Daha önce toplu mezarlara ilişkinde yine özel haberiyle Elif Akkuş dünyaya Libya'daki durumu bildirmişti. Şimdi bu çocuk savaşçılar konusu çok önemli. Çünkü birçok ülke rapor yayınlıyor, terör raporu. Orada çocuk savaşçılar konusu geçiyor. Bu konuyu da açacağız. Şimdi İstanbul Medipol Üniversitesi'nden doçent doktor Abdurrahman Babacan bizlerle birlikte olacak. Hemen kendisine yönelelim ve hocamıza dönelim. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Cengiz Han Bey. Teşekkürler, sağ olun.
Daha önce toplu mezarlar haberini paylaşmıştı TRT Haber ekranlarında ekip arkadaşlarımız Libya'da ve şimdi yine bu savaşın, bu darbeci Hafter'in giriştiği bu saldırıların bir başka karanlık boyutunu ortaya çıkardı. Parayla savaştırılan çocuklar ki şu an cezaevindeler Libya'da ama onlar da ne olduğunun çok da farkında değiller. Ne dersiniz? Darbeci Hafter Uluslararası Ceza Mahkemesi zaten toplu mezarlar konusunda bir soru işareti bırakmıştı darbeci Hafter'in isminin yanına. Şimdi bir de buna çocuk savaşçılar eklendi.
Evet, Cengiz Han Bey, doğrusunu isterseniz bu sadece Hafter tarzında isimlerin tek başlarına davrandıkları ve giriştikleri bir operasyon değil. Yani dünyadaki hem geçmişte hem bugün güncel hayatta çeşitli örneklerde biz savaş lordlarının bu tarz fiillere ve bu tarz usullerle, metotlarla girdiğini görüyoruz. Yani burada bir ortaklaşma söz konusu. Bunu bazı terör örgütlerinin operasyonelliklerinde de görüyoruz farklı ülkelerde ki ülkemizde de maalesef böyle. Hafter gibi savaş lordlarının, özellikle dış güçlerden beslenen savaş lordlarının operasyonelliklerinde de görüyoruz. Dolayısıyla burada maalesef usul, biçim, yol, hukuki ve siyasi meşruiyetin izlenip izlenmemesi gibi unsurlar çok fazla dünya gündeminin, hele hele belirli ülkelerin, süper güç diye adlandırılan belirli ülkelerin çok fazla gündemlerine girmiyor. Ne oluyor? Bakın hatırlayın, 2013 yılında Mısır'da bir darbe oldu. Darbe sonrasında bölgede yaşananları biliyoruz. Beraberinde Yemen'de hala devam eden iç savaştaki hadiseyi biliyoruz. Irak'ta 2003 Amerikan işgalinden sonra hala süregelen insan hakları ihlallerinin inanılmaz dökümleri yapıldı birçok örgüt tarafından, birçok kuruluş tarafından. Aynı şeyi zaten Suriye açısından maalesef 10 yıldır defaatle farklı veçeleriyle, farklı boyutlarıyla tartışıyoruz. Burada özellikle değinilmesi gereken boyut, haberiniz gerçekten bu anlamda bence çok vurucu olmuş, etkileyici olmuş. Ellerinize sağlık. Çocukların hepsinin ortak noktası ne? Diyorlar ki işsizlik, yoksulluk, kandırılmışlık. Şimdi Hafter ne yaptı peki? Yakın zamanda, sadece yakın zamanda Libya ulusal hükümetine giden petrol rezervleri, çünkü biliyorsunuz Libya 2010 yılında, daha çok uzak değil, 2010 yılında henüz Avrupa Birliği'nin Norveç ve Rusya'dan sonra 3. büyük petrol ihracatçısı olan, tedarikçisi olan ülke. 2010 yılından geldiğimiz noktaya bugün itibariyle özellikle Ocak 2020'de Hafter'in Doğu Hilali olarak, petrol hilali olarak Doğu tarafındaki petrol rezervlerinin ve limanlarının kapatılması işlemiyle yaptığı Sadece Ocak ayından Haziran ayına, yani 6 aylık süreç içerisinde Libya ekonomisine 5 milyar dolarlık bir zarara ve 2016-2019 yılları arasında Hafter'in operasyonları neticesinde Libya ekonomisine yönelik maliyeti bunun 100 milyar dolar civarında bir rakam öngörülüyor. Bu nereye mal oldu Libya ekonomik sonuçları açısından Libya ekonomisinde? Bakın gıda, eğitim, sağlık, kamu çalışanlarının maaşlarının ödenmesi gibi temel ihtiyaçlar dolayısıyla Libya Merkez Bankası'nın rezervlerinin düşmesini, enflasyonun yükselmesini, Libya parasının değer kaybına yol açmasını, kamu borçlarının artmasını, dolayısıyla iktisadi bir durgunluğun ve hatta iktisadi bir gerilemenin, çöküşe doğru götüren bir süreç. Aslında burada birbirini besleyen bir mekanizmadan bahsediyoruz. Hafter tarzında savaş lordları arkasındaki bazı bölgesel ve küresel güçlerin desteğinde çift yönlü bir mekanizma işletiyorlar ve sonuçta olan hem Libya halkının bu işte çocuklarımıza oluyor, kendi çocukları Libya'nın bunlar, hem de Libya'nın geleceğine oluyor.
Evet.
Libya'nın siyasi, hukuki meşruiyet ekseninde tasarlanması gereken geleceğine oluyor.
Sayın Babacan, evet, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Hafter'in yargılanması söz konusu olur mu?
Burada uluslararası ceza... Buyurun.
Şayet Hafter yargılanacaksa ona bu silahları veren, destekleyen ülkelerin de bir sorumluluğu var mıdır bu durumda?
Cengizhan Bey, doğrusunu isterseniz buna iyimser cevap vermek isterdim. Lakin ben sahada da insan hakları meselesiyle ilgili hem Suriye meselesi başladığından bu yana hem Mısır'daki darbe sonrası sürecin takibinde hem de Yemen'deki meselelerin takibinde doğrudan fiili olarak sahada bulundum. Uluslararası Af Örgütü ile Human Rights Watch gibi önemli insan hakları teşkilatlarıyla da beraber çalıştım. Lakin neticede uluslararası hukuk maalesef an itibariyle işlemeyen bir zeminde duruyor. Bunun tek geçerli karşılığı var bizde. Berlin Konferansı'nı hatırlayalım. Ocak'ta toplanan Berlin Konferansı. Berlin Konferansı'nda ne vardı? İki tane temel husus öne çıkıyordu. Bir tanesi artık kalıcı bir ateşkesin temini. İkincisi de dış güçlerin, özellikle Mısır, BAE, yani Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa, özellikle bu üç ülkenin de ismi zikrediliyor ve bunların Hafter'e illegal yollarla bir silah, ağır silah tedariğinin engellenmesiydi. Fakat o zaman Anadolu Ajansı ile yaptığımız bir mülakatta o zaman da belirttiğim şuydu. Buna ilişkin bir net yaptırım mekanizması öngörülmüyor. Dolayısıyla burada da bir muğlaklık var. Yani yapıcı bir metin olabilir Berlin metni, fakat muğlak bir metin. Dolayısıyla yarın ki gördük bunu süreç içerisinde, daha henüz Berlin konferansı içerisinde dahi Hafter bunları ihlal etmeye başlamıştı. İşte bugün Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Bensouda'nın Mayıs ayında söylediği birçok suçlama, inanılmaz suçlamalar var. Ne mesela?
Bir tanesi sivil yerleşim yerlerine mayınların döşendiği, sivillerin kalkan olarak kullanıldığı, ibadet yerlerinin, hastanelerinin ki Birleşik Arap Emirlikleri ve Hafter ortaklığında hatırlayalım, Misrata'da bir sahra hastanesi vuruldu. Şimdi Terhune bölgesinde şimdi ele geçirilmiş olan ve ele geçirildiği için yeni yeni dünyanın gördüğü, hepimizin yeni yeni farkına vardığımız hastanelerde cesetler çıkıyor. 11 tane toplu mezar bulundu. Şimdi bunları Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı güzel de bir aslında hukuki bir temenni tabii ki bu. Güzel bir temenniyle bunun insanlığa karşı bir suç veya bir savaş suçu. Bu ikisi ayrı kategoriler biliyorsunuz uluslararası hukukta. Bu kapsamda değerlendirilebilecek deliller olduğunu, dolayısıyla soruşturmanın bu eksende bundan sonra yürüyeceğini söylüyor.